Militer yapak madem kimse seçmiyor.
Olur. 25 kişi vardı uçakta.
Hepsi buraya mı atladı?
10 kaldı. Onu da bir anda attı.
Üst tarafa hemen çıktım ben. Gördüm adamı. Sağda.
Hey, I'm moving this way.
İşaretli abi. Yukarıda mı?
Gördüm. Tam burada şu anda.
Enemy here.
Beni gördü bu arada.
Geliyorum.
Bana rushlayacaklar. Ama ben akıl oyunu yapıp.
Biri çok kötü. Bayağı kötü.
Biri down. Şunun arkasındaki down oradaki. Lan buradaymış. Burada burada. Wipe mı?
Vay.
Yalnız var ya, canım ucundan döndü. Yemin olsun canım ucundan döndü. MP5'in gözünü seveyim ya. MP7'nin pardon.
King yakın.
King'ine tüküreyim ya. Lan bu ne?
Allah sen bizim görevimizi bir hallet.
Armor bende 0 bu arada.
Ben bir tane var bende. 2 oldu. Neredesin? Al.
UAV bastım.
Güzel.
Bir takım mı?
King Kitty de bir takım geliyor ya.
Geliyor bak bunlar. Bunları vuralım.
Markete geliyorlar ha. Bekleyin.
Sağlam bir silahla karşılarına çıkacağım. Mermim yok çünkü. Market mi geliyor?
Hangara girdi.
Ayrı takım alırız aslında ya. Hangarı basalım beraber. Tek duruyor.
Tamam. Go. Gördüm hangarı. Hangar wipe. Ayrı takılmış lan bu. Hangar wipe.
Al sen Skillanger'ı.
Sola var, ayrı sol ama.
Bitmedi mi? Son mu kaldı?
Yok yok. Ben tek kişiyi vurdum tabi.
Bir UAV daha aldım. Kaçıyor.
Salalım isterseniz ya. Stranger dibimizdeyken salalım.
Arkadaşını mı alacak acaba?
Ben 10K aldım bu arada.
Counter UAV yaptılar.
Aynen.
Hemen loadout çekelim.
Ben aldım loadout'ı. Alp Başkan.
Hı, geliyorum.
Al.
Bebeği bulamadım.
At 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 hemen. Sen farklı şey çekelim hemen UAV.
Oğlum.
O ne oldu? Haritaya ne oldu ya?
Map pardon.
Counter UAV yaptılar.
Yeni geldi ya. Bir şey buluyorlar, onu basıyorlar.
4 tane bas.
Evet. Aynen evet.
4 UAV basınca oluyor.
Self alalım en sonuna kalırsa.
UAV alırız ya. Kalır.
Self aldım attım, alın abi. Önce hepimiz self alalım.
Sen bir de UAV al kanka.
Şu market şeyini alayım mı lan?
Peki.
Recon mu yapalım yoksa?
Recon mu yapak? Aynen, markete gerek yok ya. Al hızlı bir recon yapalım. Sonra gidelim.
Kralın bitti mi? Tacı olayı düştü mü?
Bir de şurada recon
Orada kapışıyor.
Gördüm kralı.
adam var abi. Bir de burada recon var. Siz onu yapın. Ben buradan yine bakacağım size. Sonra bunu alacağım.
Adam biri uçağın orada.
Found a helo. Ignore that.
Disable. Atladı.
Çok adam var ya.
Hadi be. Canı bir lan be benim.
Mark. Biri markette ha.
Vendor here. Get your supplies.
Tamam.
İyi. Yanındakine dikkat et. Gökhan.
Marketi vurdum.
Oğlum market niye down olmuyor diyorum ben de ya.
Marketi vurdum da bekliyorum arkadaşını çağırsın.
Yakın var bana.
Arkadaşı çıktı.
O Team Wipe
Oğlum kilimi mi çaldınız lan?
ben çaldım. Bu içeride bir tane var.
Yak. Turuncuda yukarı dağa çıkanlar vardı.
İçeride olmasın, dikkat et.
Burada yok.
Bunları lootladım ben. Bir ev açayım mı size?
Abi gaz geliyor, öleceğiz. Hızlı olun.
Bir ev açayım mı?
Aç aç aç.
Açtım.
Bak kaçmışlar ileri doğru. Görünüyorlardı normalde.
Alp öleceksin Alp, hızlı gel. Kamyona gel.
I've got a vehicle here.
Abi koşuyorum. Gaz maskem var ama
Koş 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 koş.
acayip hızlı geliyor. Koşun.
Bu öyle ya.
I'll drive. I'll drive.
Tropi yok ki anasını.
Bende var.
At.
At.
Neye gidelim?
Kral var orada solda. Onu geç.
Şuna oynayalım mı?
Bence şuna git. Bounty'ye. İşaretim var ya. İçeri girmeyelim abi. Infoyu bilmiyoruz. İçeri.
Ignore that.
Girersek ölürüz orada.
Oranı da bilmiyoruz.
Oğlum iki tane ev ya. Olmaz. Dedim ve vaklandım. Hazır olun. Ya hop. Oğlum bildiğin öne attı lan beni o. Oo. Armor box buldum. At. Bounty bounty bounty. Şuradan bakacağım ben. Yukarı çıkıyorum.
I'll drive. I'll drive.
Abi oraya loadout atmış oyun.
Evin içindeler bunlar.
Loadout almış. Oynayın oynayın oynayın. Yunus dikkat et. Yunus.
Evde ya. Şu evde.
Evdeler mi evde mi?
Arkanda arkanda koşuyor.
Evin içinde.
Yunus.
Geliyor. Lan nasıl ezilmedi bu?
Biri down, biri down.
İki down.
Five.
Bayağı da para bıraktılar ha.
Oğlum ne paraları varmış lan, helal olsun lan size. Adam gibiymişsiniz lan.
Atlayın gidelim. Self'e.
Kanka bizi drop'a götürsene.
İşte ona ay self demişim. Drop'a götürüyor.
Armor box'ımız da var. Haberiniz olsun. Orada çok sıkıntılı bir yer ha.
Burada dursana. Girme.
Yine siz. Ben bakayım bir trophy var ya.
Bende de var da.
Bana sıkarlar biri varsa.
You've got gas moving in.
Çabuk alın. Öndeki bounty'yi alacağım ben hemen.
Oğlum alsana Grau'yu.
Kime diyorsun, bana mı?
Yok ya. Şeyin altına girmiş.
Ha, çara diyorsun.
Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Beyler arkamızda adam var.
I'll go around. Here.
Şunu vursak mı gidip?
Öldürdüğümüz bebe mi?
Maviye gitmeye gerek var mı?
Yok da vurak ya gelirken. Gelir ayak.
Bana uzaktan biri deniyor da.
Aha burada iki tane sniper bakıyor bana.
Oo.
Nerede?
Birinin armoru yok. 3 kişiler. Bizim öldürdüklerimiz olabilir.
Değiller. Biri down.
Biri sola geçti. Sola eve. Bu tarafa geçti biri.
I'll go around.
Biri...
Nerede daha o?
Aa burada sağdan devam et. Aynen. Dikine git. Sağ önünde olması lazım.
Solumda biri.
Tamam. Solu işaretlesene.
Sol.
Gökhan.
Bir dakika.
İkisi de bende. Team wipe.
Helal lan.
Adamlara kamyonla akıl oyunu yaptım. Ama kamyon patlamak üzere.
Bir trophy daha var istersen.
Koşun.
Does anyone need this?
Yo yo kamyon patlıyor ya.
Canı bitti canı. Çok sıktılar.
Koşuyorum ben. Safe'e.
Oğlum bu para ne? 50K para var.
Oha.
Quarry'den 3 tane sniper geliyordu ha. Dikkat edin.
O zaman bizim önümüze geliyor onlar. Kafa atacak.
Biz de kapışacağız onlarla.
Ben sağa doğru geçiyorum. Sağa doğru geçiyorum hafif. Biz high ground'ımızda kalsınlar. Sağa doğru oyna.
Beyler 3 tane UAV aynı anda koyduk mu?
Tabii ki.
4 koyalım. Bir de counter UAV olsun. Adamların radarı bozulsun.
There is a vendor if you need. There is a vendor if you need supplies.
Aynen.
I'll take that.
5 vuralım istersen.
<laughs> Birbirimizi öldürüp bir self revive daha alalım. Self basalım.
Yalnız bir şey diyebilir miyim? Ölsek yeniden doğsak yine biri kaldırıyor yani.
Aa orada. Loadout mı çektiler?
Nerede?
Orayı...
Sağda mı?
Evet sağda.
Kanka sağa çok alçak. Şimdi solumuzdakiler sıkar.
Orayı vuralım mı sağı? Yoldan.
Sağa sıkarsak soldakiler bizi vurdu.
Solu mu sağ mı? Hangisi? Sağ mı sol mu?
Bir UAV alalım. Milleti görelim bence.
Tamam.
Buraya gelmişlerdir yalnız biz kapışırken. Hareket halindeydi onlar.
Gelin ya, kimse yok. Hemen hızlıca gelin.
Çek bir UAV hemen.
Aynı anda
Bastım ben bir tane.
bastım.
We're out of time. Scrub the contract.
Bir tane daha aldım ben.
Bir tane de ben aldım.
Bir tane daha bas.
Başka ne alayım? Armor box'ım var. Yere atıyorum.
Get to the new safe zone.
8 fullüm ama.
Adamların radarını bozdum.
Overhead.
Komple görüyoruz her yeri.
Bende mermi var isteyene.
Beyler cluster mluster ne varsa alın.
Oğlum şurada bomboşmuş lan.
Ben bir UAV daha aldım.
Alsana.
Ben UAV aldım, size airstrike falan alın.
Ver para. Ver para.
Abi.
Attım ben parayı.
Bak şimdi.
Oğlum valizle atıyoruz, bu ne ya?
Bu ne lan? Dur.
<laughs>
Para atın deyince tamam.
Ye açmaya devam etsenize Allah aşkına.
Bir dakika. Canım sıkılacak, dur.
Ye açmaya devam et kanka.
Şimdi nereye oynuyoruz?
Hayır hayır.
Bence
Biz var ya bak, işaretim var ya, işaret.
Bekle bekle bekle.
Striker 3-1, good copy.
Bak.
Strike inbound.
İşaretime direkt kafa vuralım. Gidelim biz buradan.
Birinin armoruna vurdum bu arada.
No hits on that run.
gel sağ alttan gidelim hemen. Bir daha alsaydın.
Abi gidelim gidelim gidelim.
Bir daha at.
Ölüm.
Bir daha al, bir şey at.
Cluster strike away.
Attım attım.
Çıkamasınlar.
Bana gelsenize, bana gelin.
Geliyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Oğlum gidiyoruz.
Bu adamlara vurmuyoruz mu oğlum?
Sol var ha.
Vurak mı?
Gel iki tane takım önü onları aldık mı ön tertemiz. Kimse kalmıyor.
Tamam hadi. UAV
Bu arada
Onları
açayım mı?
sağdan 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 devam edin. Alana doğru sağdan.
UAV istiyor musunuz? UAV.
Ev yok mu?
Bende var.
bende var. Açsana bir. Sen aç.
Açtım.
Friendly UAV overhead.
Önümüzdeki takım.
Evet, güzel güzel güzel. Bende cluster var.
Oğlum adam motora gidiyor herhalde ya.
Safe'e girip vuracağız onları.
Aynen. İlk o ekip, ATV'li ekip geldiler, alttalar.
Rog. Heading this way.
Tren rayonun oradalar. Önümüze geliyorlar.
İkisini vururuz, onların bizden haberi yok ya. Ghost'uz. O yukarıda kalacağız onlara göre. Onları kesin vurduk.
Onu vurun abi.
Vurduk mu?
Yo.
Tek zırh armor yok.
İkinciyi vuramadım.
İkisinin de.
Uçun ya. Hayır, biri düştü, biri düştü.
Biri de ağacın dibinde bir yerde yatıyor burada.
Koşuyor ya.
Gördüm. Yanlış. Down.
Armoru.
Öldü.
Arka var arka. Bir UAV'ye bas.
Arkadakilere dön.
Geliyorlar onlar.
Bak. Bende yok. Tepeyi alın, tepeyi alın burayı.
Moving in.
Hmm.
Wish me luck. Wait, never mind that.
Arabayı aldı.
Sağda yoklar.
Tek o ya. Biri daha var. Aşağıda.
Armor'u yok lan ATV'nin.
ATV'yi aldım ben bu arada.
Aşağıda bir daha var. Taşta, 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 taşta. Şurada.
Vay.
Orada mıymış?
ATV'yi aldım ben.
Tamam.
Aldın mı harbiden?
Aldım.
Helal lan. Armor'u yoktu kanka en son sıktığında o bebeği.
Gidiş yoluna doğru sıkayım bir dedim, bakayım ne olacak. Alıyormuşuz.
Hadi ya.
Aynen.
Vallahi süper. Abi şimdi market bulalım.
Benim şu mermi çekmem lazım şu solda ölenden.
Market yok beyler.
Evet, öyle bir sıkıntılı şey durumumuz var da.
Does anyone need this?
Çok uzak.
Bir şey diyeyim mi?
Vendor here. Vendor ignore that. Gadget supply.
Harbi sağlam oynayalım mı abi?
Ne gibi?
Yine fight'a gireriz ama
Hı.
Safe'i bekleyelim kanka sağlam.
win'imizi alalım ya.
Binimizi alalım bence. Safe'in dibinde bekleyek.
Objective updated. Secure that position.
I'll go around. Here.
Ne yapıyoruz şimdi?
Safe'i bekleyelim mi? Nereye verirse.
Sola atacak ya, prison tarafına.
Bize de atabilir.
Sanmam. Bence atmayacak.
Gas is closing in.
O
Prison tarafına.
Relocating the safe zone.
çok at. Oraya da dipten oynanmaz ki. Dip çok açık kalıyor.
Yunus. Yunus.
He.
Dün biz böyle kazandık. Sen var mıydın?
Yoktum dün.
Aynısı aynısı. Air Strike aldık abi. Hepimizde 3-4 tane vardı.
Bir tek bu kaldı.
Vendor here. Gadget supplies.
Ama geçemeyiz ki ya.
Bende cluster var. Bizi biri bize pushlarsa karşılık veririm onunla direkt.
Süper.
Ben kaldım burada, çıkamıyorum.
Kaldın mı? He, aynen.
Yukarıdan dolanacağım.
Mecbur. Ama dikkat et.
Recon almasa mıydım ya? Gerçi alacak da bir şey yok.
Adam var önümüzde.
Bounty yok muydu?
Gördünüz mü? Şu bina.
Heading this way.
Gördüm sağda, evet. Bebeği görmedim de işareti gördüm. Aa, bebe gidiyor abi. Şu ağacın arkası.
Enemy close!
İşaretledim.
Enemy!
Bu arada dibimde adam var.
Çok uzak.
Got gas moving in.
Tam dibimde şurada.
Moving over here.
Ghost bu adam.
Gözükmüyor.
Koşuyor, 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 koşuyor. Şurada.
I'm on.
Armor yok onun. İki taneydi.
Aldı.
Wipe mı?
Hayır.
Yo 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 yo.
Biri daha atladı orada. Aşağıya.
Adam burada burada beni öldürdü ya. Evin içinde.
Evi başkaları rushlıyor.
Armoru yok.
Abi şaka gibi ya.
You return to the front line.
Alp orada iki takım falan var.
You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier.
Wipe.
Bir takım daha var Alp. Sakin. Sanki bana öyle geldi. Aynen bomba falan atıyorlar hala.
Lan amına koyayım ya.
You're heading back to base. If your team has cash, they can pay for your release.
Burada. Armor yok. Wipe.
Hadi.
Soldan biri daha geliyor. Atla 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 atla.
Çıktım oraya. Birinin armoru yok cluster'dan.
Düştü düştü. Şey düştü.
Double. Öldüler.
Dur dur.
Sen koş.
Gaz masken var mı?
Var.
Beni al, selfie'm var.
Has
Abi selfie
Ölürsün öyle.
nasıl öldün oğlum?
çalışmıyor muydu?
Ha. Sen selfie çok önceden açman lazımdı.
Aa, onu unuttum.
Çok çok geç açtın yani.
Doğru doğru.
Sürünmeye çalıştın.
Ben niye indim direkt? Çıktım direkt ben.
Bir tane daha var.
Alp sana geliyorum.
Self basıyor, self basıyor. Bastı, self bastı. Geri kalktı o. Gitme gitme gitme. Pusuya düşersen beni de kaldıramazsın.
Tek silah aldım ya. Anca.
Evet burada oğlum.
Nerede adam?
Öldü.
Başkan, markete gidebiliyor musunuz?
Gideceğiz.
Benim ondan mermi almam lazım. Yokmuş ki mermisi fazla.
Gotta get safe. Move to the circle.
Yalnız loadout da çok güzel yerde ha.
Soldan sniper bakıyor. Alp tam solunda.
Sol mu? İşaretim var mı?
Orada. Dibinde dibinde dibinde. Bana bakıyor. Seni bilmiyor. Ben ona fake atıyorum.
Down. Selfie var mı?
Self basıyordu aynen.
Bana gelsene. Armor'un yok mu?
Geldim. Yok.
Oradan al adamın lootundan.
Az geliyor. Oğlum buraya yine
Var mı adamda?
Var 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 var.
çalılar yatmışlardır yine ya. Kanka.
O çalı işini dikkat etmen lazım çok.
Onu ne yapacağız bilmiyorum abi.
Öldün öldün öldün.
Koştum.
Kaç tane var armor'un?
3 var.
Al. Gel.
Çok açıktasınız.
Soldan adam gidiyor. Burada adam var.
Enemies close.
Öksürüyor o da. Wipe mi oldu?
Evet.
Eğer onu alırsanız o adamın lootuna inerim.
Oğlum biz seni nasıl alacağız ya?
There is a vendor if you need supplies.
Kanka bana ver ben koşayım. Senin ghost'un var nasıl olsa. Selfie'nin de var.
Al. 20 saniyem var. Ben seni korumaya çalışacağım. Sağdan bakan falan olursa.
Şu çalılarda adam var mı? Sorun yeşillerde.
Beni kaldırır kaldırmaz aynı yöne geri koş.
I'll go around. Wait, never mind that.
Seni direkt anlayacaklar orada olduğunu.
Helal. Seni direkt bilecekler kanka aynen.
Ben loadout'uma mı ineyim?
Nereye yetişebiliyorsan in.
Sharpish.
Bana sıkıyor biri.
Biri down sana sıkanların.
Koş. Gaz maz atabiliyor musun önümüze?
Ne?
Gaz maz neyse.
Yine yedi bayağı.
Nerede? Nerede?
Bayağı evdeler 3 kişi.
Enemies close.
Kaldırdı lan bebeği.
Arkam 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 arkam.
Vay.
Wipe.
Kazma yemiyor kanka.
Ben öldüm ya. Kaç kaç öldüm ben. Kurtarmaz. Gelebilir miyim ki?
Gas is moving in. New safe zone located.
Yetişmeyecek, siz oynayın.
Hadi be tam geliyordum.
Enemy here.
Enemy UAV overhead.
Bana şey atabilir misin armor? Adamlar o şeyde, samanın arkasındaydı biri.
Sağ üst tepe, sağ tepenin sesi biraz.
Biz yerimiz çok iyi. Biz burada kalacağız.
Sağ tepe.
Tamam oraya bakacağız ya. Sen bak.
Sende kanas var mı? Sen oraya bak, ben oraya bakayım.
Yok. Tamam. Ben SMG'yi AR kullanıyorum.
Eve girdi bunlar ya.
Tamam girsin bırak.
Gördüm.
Solda.
Lan! Patladı mı o? Bana şey var mı?
O başka.
AVM mermin.
Al. Adamlar buraya çıktı.
Soluna bak oğlum, soluna bak sen. Biri down, solda biri down.
Sağ üstümüze geliyor ya.
Sağ üstünüze geliyor büyük ihtimal.
Gel bana.
Koş çalılara.
İki down, bir down var orada. Evet.
İçeride.
O beni patlattı.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Safe burası. Safe safe safe.
Buradayım, buradayım.
Gaz maskesi alın bence dönüp. Diyeceğim gidiyor.
Alamayız. Gazda alamıyoruz. Alan terse daralıyor. Armor'um yok.
Önünde.
Gördüm. Gördüm ama.
O da seni gördü.
Armor'ları yok onların. Sağdan geliyorlar önüme.
Tek kaldı. Solunda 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 tek kaldı. Solda. Helal.
Ay karnım ağrı girdi.
7, 21, 28 kill.
Alp taşımışsın bizi reis.
Ben çok kötü öldüm ya.
Ama çok güzel oynadık ya.
Evet. Ben bir ara gidiyorum dedim de arkadaşını down etmem işe yaradı.
Abi ben ne olursa olsun burada yeni Yunus'a.